Bugün ne oluyor ya? Ceza varmış. Maytap. Geçen konser inanılmaz ya. Konser gibi değil de Ceza'nın gerçekten canlı performansını ya bir gün hani konser falan olursa gidin. Harbi. Harbi okuyor yani adam.
Naber kukla nasılsın papıt? Millet dikkat bu pickpocket. Ters Robin Hood fakirden alır. Dostu da yok dostluk tam takır. Kaptıran kolu olur bankası. Borç öderken gelişiyor kol kasın. Oluveriyorsun bir anda kankası. Dans ediveriyorum hadi kalk söz dediniz hani için.
O...
Umrumda değilsin. Milli vaniliydin. Ya bu nasıl iyi mi? Patladı maytap.
Ne oldu ya? Dondu.
Kalmadı muhatap. Ya bu nasıl iyi mi? Gaza asıl iyi mi? Hangi motherfucker dedi size tek renk? Ama benim rengime henüz bir yok denk. Boşu boşuna kazıyorsunuz hendek. Şimdi hazır olun başlıyor gangbang. Yine ben evet yeniden ben ve yeni Chris. Bir baktım içeri hiç olacak gibi değil. Kesin tıraşı da bir sıraya geçiniz. Suya sabuna
Kanka <coughs> eski Ceza yok diyorsun da bence hala diğerlerine göre çok gömlek üstü ya. Anladın mı?
gerek yok gibi cibiciz.
Ya bak ben şunu artık anladım. Biz yeni çıkan şarkılarda arkadaki beat'i falan seviyoruz. Yani arkadaki beat hoşumuza gittiği için dinliyoruz mesela. Ama mesela bazı yani özellikle Ceza'da falan bu değil abi. Adamın okuyuşu, o tonlamasını falan seviyoruz yani, anladınız mı? Biz aslında şu an arkadaki şeyi seviyoruz, o beat'i seviyoruz ama bu adamda falan ya da başka 2-3 tane sanatçıda bu olmuyor yani.
Evet rap'in ahırında bir ton keçi.
Direkt adamı seviyoruz yani.
Hepsinin başında bekliyor tefeci. Ayak
Ya niye donuyor lan bu?
uyduramıyorsunuz bu feci. Bayılınca oluyorsunuz küfeli.
Kaliteyi düşürsene biraz.
Ki ilk bölüm bitti yazıyor the end.
Görüntü kalitesi.
Eğer var
Heh. Alakasız ya, bir şey oldu yine bilgisayara ya.
ise söylesin geri giden. Ve sizin yerinize tercihim birinci ben. İkinci round başladı yine hadi kalk söz dediniz hani için. Umrumda değilsin.
Ne kadar sevsem sarmadı beni. Vallahi beni sardı bilmiyorum. Bundan önceki bir şarkısı vardı. Onu pek beğenmemiş de bunu sevdim. Ne bileyim. Güzel bu.
Milli vaniliydin. Ya bu nasıl iyi mi? Patladı maytap. Kalmadı muhatap. Ya bu nasıl iyi mi? Gaza asıl iyi mi? Neoklasik rap düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil et. Heterodoks yaklaşım günümüzde giderek ön plana çıkıyor rapi temsilen. Fazla üzmeyin, hepsi müzmin. Komiden üstünde hepsine 100.000. 92 basımı yakışıyor çil çil. Doya doya harca git dola dola bil bil. Seni bülbül ötüyor güm güm.
Analog muydu hatırlamıyorum.
Kafesi altından ama sürgün. Atıyor çeltek duvara gün gün. Yine de hedefini vurur ama söz dediniz hani için.
Umrumda değil.
Ha ama şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle bir Ceza'nın böyle bir nasıl derler daha böyle bir hype'lı bir şekilde bir girse daha güzel olabilirdi harbi. Ama ben beğendim, bilmiyorum. Zevkler ve renkler diyoruz.
Pilvaneliydin. Ya bu nasıl iyi mi? Patladı maytap. Kalmadı muhatap. Ya bu nasıl iyi mi? Gaza asıl iyi mi? Dediniz hani için? Dediniz hani için? Dediniz hani için? Ya bu nasıl iyi mi? Dediniz hani için? Dediniz hani için?
Bence çok harika diyen insanlar dinlemeyecek. Abi siz ama şeyi farkında değilsiniz bence. Şimdi insanlar aa işte Ceza Sagopa çok beğeniyorum falan diyor da gerçekten dinleyen bir tayfa bir şey var. Ama siz genel olarak sosyal medyada şu an sadece yeni nesil rapçileri biliyorsunuz. Bu adamlar birazcık daha hani nasıl derler? Hani o tarza takılmadıkları için sosyal medyada hani onları görüyorsunuz sürekli. Yoksa dinleyen adamlar falan vesaire falan var ya. Ya bir insanın dinlemediği bir adamı niye ben sizi sevsin etsin amına koyayım ya da niye beğendim desin, anladın mı?
Dediniz hani için? Dediniz hani için?
Ben mesela geçen şeye sarmıştım deli gibi ya. Neydi? Ceza ve Killa Hakan'ın şarkısına falan sarmıştım yani deli gibi. Dumana bakalım.